Bursa'da yaşanan olay tamamen velilerin tercihleri doğrultusunda, okul müdürüne olan önerileri doğrultusunda onların tercihlerini dikkate alarak yaptığı bir uygulamadır. Dolayısıyla buradaki karma eğitimden ziyade öğrencileri, erkek kız öğrencilerin ayrı ayrı oturtulması noktasındaki talepleri yerine getirmek için uygulamaya geçen okul müdürünü linç etmek, görevden almak demokratik ülkelere de yakışmaz. İnanç özgürlüğüne de yakışmaz. Bu kadar ödül alan, başarılı olan bir müdürü bir dakika içerisinde harcamayı gerektirmez. Biz bu noktada yapılan yanlıştan bir an önce dönülmesini ve Haydar Hoca'nın yine velilerin talepleri doğrultusunda bir an önce görevinin başına dönmesini bekliyoruz. Şöyle ki aynı zamanda Ankara'da başka bir olay yaşandı bir lisede. Öğretmeninin karşısında dans edip neredeyse el kol hareketleriyle öğretmeniyle dalga geçen bir öğrencinin görüntüleri basına yansıdı. Hakikaten utanç verici. Disiplinsizliğin had safhaya ulaştığı, öğretmenin öğrenciyle, veliyle, bürokrasiyle arasında çoğu zaman bocaladığı ve sahipsiz olduğu bir dönemde bu öğrenci disiplinsizliğine bir çözüm bulmak varken pedagojik olarak da önemli olan ve velilerin talepleri doğrultusunda bir şeyler üretmeye çalışan bir okul müdürünün üzerine gitmekte maalesef şu anda bazı marjinal grupların yeni Türkiye'de, sözde yeni Türkiye dediğimiz bir yerde eski Türkiye'yi yaşatma mücadelesine prim vermektir ki bunu da biz yakıştıramıyoruz. Bugün Japonya'da 800'e yakın üniversitenin neredeyse 80'ine yakını kadın üniversite, sadece kadınların gittiği üniversitelerden oluşurken bunlar diğer Batı ülkelerinde ve ülkemizde tartışırken hala bu tip kısır tartışmalara girmenin bir anlamı yok diye düşünüyorum. Amaç burada herkes kendi düşüncesini özgürce, inancını yaşasın. Bu noktada hiç kimseye bir baskımızın olmaması lazım. Ancak inanç, ideal ve bazı gerçekler noktasında yapılan çalışmaların hepsini de hemen siyasete yorup bir takım düşmanca tavırlara da girmenin bir anlamı yok. Bu memlekette hepimiz farklı düşünsek bile birlikte yaşamayı öğrenmek zorundayız. Hangi dönem olursa olsun bunu öğrenmediğimiz sürece de sırasıyla heba edileceğiz ve harcanacağız. Ben tekrar düşünüyorum, bu yapılan yanlıştan inşallah hemen önümüzdeki hafta içerisinde